Başarının kısa yolu yoktur. Ee, yoktur demek için önce vardır diyoruz. Hunake vardır. Yoktur demek için leyse hunake diyoruz. Böyle de denilebilir ya da yucedu vardır, la yucedu yoktur. Yoktur böyle deniyor. Hunake leyse hunake, yucedu la yucedu. Biz leyse hunake kullanalım. Daha çok o kullanılıyor. Ee, kısa yolu diyor. Kısa yol. Tarik diyelim. Tarik. Gasir başarının demiş. Yani kısa yol neye ait? Başarıya ait. Linnecah. Şimdi burada e, Türkçesinde kısa yol belirli marife. Marife yapmışlar. Burada ben nekre yaptım. Leyse hunake tarikun kasirun linnecahi. Aslında nekre olması gerekir yani. Çünkü buradaki kısa yol belirli bir kısa yol değil. Herhangi bir kısa, kısa yol demek yani. Leyse hunake tarikun kasirun linnecahi. Bu şekilde, başlığı bu şekilde düşünüyorum ben. Böyle olmasını gerektiğine inanıyorum. Ben orta zekalı bir insanım. Ene insanün. Ben insanım. Ben bir insanım. Bunu hallettik. Ben bir insanım. Burada ne var? Lı var. Ha, bir insanı da hallettik. Çünkü insan nekre burada. Bir lı var burada. Lı. Lı'yı nasıl yapalım? Zu diye yapalım. Zu. Ondan sonra neli zekalı. Zekain e, orta mütevessitin. Ene insanun zu zekain mütevessitin. Ben mütevessit bir zekalı insanım. Orta bir zekalı insanım. Orta zekalı bir insanım. Ee, zekayı burada marife yapsak zu ez-zekâil mütevessit. Evet, yani bu doğru ama şöyle de olabilir. Hatta öyle yapmak daha güzel bence. Şöyle. Ene insanun mütevessitu zekâi. Böyle de yapabiliyoruz. Yani ne oldu şimdi? Zekâil mütevassitin mütevassitu zekâ. İzafet yaptık. Lafzı izafet yaptık. Evet, evet, evet. Lafzı izafet yaptık. Mütevassitu zeka denir. Bu böyle diyor Araplar. Evet, evet. Yani hatta böyle daha iyi. Üsttekini silelim. Ama üstteki de kalsın. Yani bir alternatif olarak onu şöyle parantez için alalım. Bu kalsın. Aşağıdaki daha iyi. Ene insanın mütevassitu zekâi. Tamam. Emeğe, e, aslında zekaya inanmıyorum. Çalışmaya virgül emeğe inanıyorum. Aslında e, bil esas diyelim. Bil esas ya da fil hakika. Fil hakika la u'minu bizzekai.
İnanmıyorum. Yani burada inanmıyorum derken kabul etmiyorum anlamında tabii. Yani e, doğru bulmuyorum anlamında yani. Zekaya inanmıyorum derken yani zekanın yeterli, e, tek başına yeterli olduğuna inanmıyorum demek istiyor. La uminu, la u'minu, la u'minu bi zeka. Bil esasi aslında la u'minu bi zeka. Ee, çalışmaya, emeğe. Burada ne getirelim? Hemen bel getirelim. Burada bel çok iyi gider. La'dan sonra bel. Bel u'minu, u'minu bil e, ameli vel cuhdi. Ha. Çok güzel. Çalışma ve emek. Tamam. E, amel çalışmak demek. Cuhd de çaba demek. Cuhd yerine kedd olabilir. El kedd. Ked de var. Ked emek demek. Evet. Aslında zekaya inanmıyorum. Çalışmaya virgül emeğe inanıyorum. Bil esasi la u'minu bil zekai bel u'minu bil ameli vel cuhdi. Bence oldu. Ben öğrenciyken günde on sekiz saat haftada yedi gün çalışıyordum. Dum. Hemen küntüyü alıyoruz buraya. Küntü. E'melu. Çalışıyordumu yaptık. İndema küntü, bir tane daha küntü koyacağız çünkü ben iken diyor. Küntü taliben. Kuntu a'melu indema kuntu taliben. Evet, yani ben öğrenciyken çalışıyordum. Ee, günde on sekiz saat, haftada yedi gün. Şimdi önce on sekiz saat diyelim. Femani aşrete saaten fil yevm. Günde on sekiz saat. Femani aşrete sa'a. Femaniye aşrete saaten fil yevmi ve seb'ate eyyamin fil üsbu'i. Evet. Kuntu a'melu çalışıyordum. İndema kuntu taliben ben bir öğrenciyken femaniye aşrete saaten fil yevm günde on sekiz saat ve seb'ate eyyamin fil üsbu'i ve haftada da yedi gün çalışıyordum diyor. Şimdi günde on iki saat, haftada altı buçuk gün çalışıyorum. El-an şu anda a'melu çalışıyorum. E, günde on iki saat. İthnetey aşrete saaten fil yevm günde on iki buçuk ve seb'ate eyyamin ve nısf. Şöyle yani e, seb'ate eyyam yok pardon sittete olacak. Sittete eyyamin. Sittete eyyam altı gün. Ve nısf da altı ve yarım oluyor. Altı buçuk oluyor yani. Ve nısf yarım oluyor. Ve nısf.
Sittete eyyamen ve nısf fil üsbu'i. El an şu an a'melü çalışıyorum. İthnetey aşrete saaten fil yevmi. Günde on iki saat ve sittete eyyamin ve nısfen. Ha evet, nısfen diyeceğiz. Ve sittete eyyamin ve nısfen fil üsbu'i. Haftada da altı virgül buçuk, altı virgül yarım yani altı buçuk gün çalışıyorum. Başarının kolay olmadığını biliyorum. Ene e'rifu ennen necaha leyse sehlen. Ene e'rifu ben biliyorum neyi? Ennen necah başarının leyse sehlen kolay olmadığını biliyorum. Evet, bu şekilde. Bu şekilde yapmış olduk. Bir daha kontrol edelim. Leyse hunake tarikun kasirun linnecah. Tarik kelimesini Araplar bazen müennes olarak da kullanmaktadırlar. Yani tarikı müennes olarak kullanılabiliyor ama az az yani ben buna az tanık oldum ona. Ee, diyor ki yani e, başarı için kısa bir yol yoktur. Tarikun kasirun, kısa bir yol. Şimdi ene insanun zu zekain mütevassitin, ben orta zekalı bir insanım. Ene insanun mütevassitu zekai. Ben orta zekalı bir insanım. Burada e, lafzi izafetle yaptık. Burada sıfat mevsufun önüne de zu getirdik. Şöyle yani burada insanın haber, haberin de burası sıfatı oluyor. Bu da muzafın leyh oldu. Lafzi izafet. Bil esas aslında ya da fil hakika gerçekte aslında la u'minu bil zekai bel u'minu bil ameli vel cuhdi. Aslında ben inanmıyorum zekaya. Bilakis inanıyorum çalışmaya ve emeğe. Amel çalışmak, cehd emek. Emek yerine el kedd de olabilir. Kuntu a'melu indema kuntu taliben. Ben öğrenciyken çalışıyordum temaniye aşrete saaten fil yevm. Günde on sekiz saat. Geriye altı saat kalıyor. altı saat yani uyku, yemek altı saatmiş. Ve seb'ate eyyamin fil üsbu, haftada da yedi gün çalışıyormuş. Hafta sonunda dinlenmiyormuş yani. El an şu an a'melu ithnetey aşrete saaten, şu an on iki saat çalışıyorum fil yevm günde. Bir dakika, günde on iki saat evet. Ve sittete eyyamin ve nisfen. altı virgül buçuk, altı virgül beş, altı virgül yarım yani altı buçuk gün fil bu haftada çalışıyorum. Ene a'rifu ennen necaha leyse sehlen. Ben necahın sehil olmadığını a'rifu biliyorum. Bu şekilde bir tercüme yapmış olduk.